Horozkentli Yaşar dedeme ve Ankaralı Anıl dedeme armağan ediyorum. <clears throat> Ey bırak bizi böyle, ey bırak böyle kalsın. Ey biz buraya gelene kadar neler çektik. Gel otur yanıma öyle görsünler de gülsünler. Ey bu perişan halimize ister deli desinler, ne derlerse desinler. Ey bırak gülüp geçsinler. Sen kendini bile, ey bile bile yaktın. Ey ardında gözü yaşlı, ey, ey birini bıraktın. Ey gel otur yanıma, ay, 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 ay. Görsünler de gülsünler. Ey bu perişan halimize ister deli desinler. Ey bırak gülüp geçsinler, ne derlerse desinler. Ne zaman gelecek o özgür günlerim? Ey ne zaman bitecek bu deli hasretim? Ey gel otur yanıma, ay, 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 ay. Görsünler de gülsünler. Ey bu perişan halimize ister deli desinler. Ey bırak gülüp geçsinler, ne derlerse desinler. Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim. Geldin gittin hesabını görmedim. Ey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı kardeş, hey yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı dayı, hey yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey zoruna mı gitti kardeş? Hey zoruna, zoruna, zoruna. Hey bilemez ki insan çıkar hey yarına ey. Hey sen yine de sarıl umutlarına ey. Hey derdim çoktur Yaşar abi az değil. Ey derdim az değil. Hey zoruna mı gitti kardeş? Hey zoruna, zoruna, zoruna. Hey bilemez ki insan çıkar hey yarına ey. Hey sen yine de sarıl umutlarına Hey derdim çoktur Anıl abi, ey az değil. Hey derdim az değil. Ey kötü acı söz mü söyledim? Ey Allah var yukarıda sana küsmedim. Ey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı kardeş yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey ben Allah'tan umudumu kesmedim. Hey umutlarım kaldı kardeş yarına ey. Hey güneş doğar bir gün kara baktıma ey. Hey zoruna mı gitti kardeş? Hey zoruna, zoruna, zoruna. Hey bilemez ki insan çıkar hey yarına ey. Hey sen yine de sarıl umutlarına. Hey derdim çoktur kardeş benim az değil. Hey derdim az değil. Ağzına sağlık torunum.
Ağzına sağlık torunum.